Betakritik kanalından herkese selamlar kızanlar. Darksiders 2 Deathinitive Edition oynamaya devam ediyoruz. Tüm hızıyla kaldığımız yerden en son aynı anda iki farklı yerde olmuştuk. Şimdi ise yaşam ağacına girdik. Portal açacağız sanırım. <coughs> Pardon. Keyifli dakikalar diliyorum. Hazırsanız başladık. Tevu dayıyla bir konuşalım bakalım.
I don't recognize this place. Where have you taken me?
This place is called Lost Light. It is an outpost, far beyond the gates of heaven. And it is here that the angels have hidden the key to the Well of Souls.
Why here? Why not the White City?
There are some amongst the angels who would use the key for their own purpose. So it was hidden here to safeguard it from their schemes. Or so they hoped.
The well has power over all life.
It does, though I suspect there is more to your question. Go on, Rider. Ask it.
The Four never knew of the well. Why was it kept from us?
For fear of what you may have done with that knowledge. The Nephilim could not be allowed to ravage creation any longer. They needed to stay dead.
Then the well can bring them back.
And so we get to the root of it. Yes, the well is the fount of all life. Angel, demon, mankind, even Nephilim. But from their blades they wrought chaos, and from that was born corruption.
Corruption.
You were right to destroy them.
Nereye gidecek? Buraya mı gideceğiz? Gidelim bakalım.
This is no place for a horse.
Burası neresiymiş harita olarak? Ha. Fortune. Uuu, bayağı da uzakta be. Şimdi buralarda kenarlarda menarlarda bir şeyler var mı bir araştıralım. Her tarafa bir bakalım.
Şurada bir sandık var. Alak. Şurada bir Vulgrim var kızanlar.
Come closer.
Şu şeyi
I have new items, if you have the coin.
sell diyelim. Abi 20 altın için mi ben bunu bu kadar şey yaptım? Neyse. Legacy Box diyor. Alalım lan bir tane Legacy Box. Accept. Legacy Artifact. 25.000 istiyor buna ve bizde kaç bin var?
Fresh merchandise.
Accept diyelim. Tamam, şunları bir satalım şu şeyleri ya.
I suppose
Şunlar kalsın.
a bargain.
Bunlar kalsın şimdilik ya.
I suppose it will do.
O Bonki'yi aldık. Forgelands Top to unlock its many treasures. Aa! Forgelands Tomb to unlock its many treasures. Abi birkaç hazineyi açmak için Banki'yi kullanacağız, öyle mi?
Bir de şu envanterimize bir bakalım bakalım. Oo, upgrade de yapılıyor lan bu. Şunları feda edelim işte ya. Oha, daha da upgrade yapılıyor lan buna. Hepsini şey yapalım. Tamam. Full upgrade yaptık. Peki bunu kuşandık mı biz? Burada da dörtlü var.
I'm sure Vulgrim has the key, and he will not part with it lightly. I have to go alone.
Aa. Burada niye bundan var be? Ha. Şey sandım ben. Crystal Spear. Tamam. Abi daha gelir gelmez boss mu? Güçlü ki benim tırpanlarım güçlü ki. De. Can yok. Gel bakayım.
By Abaddon's eye,
It is.
Aha.
To me, quickly.
Ama daha başlar başlamaz böyle şeyler. Aa, bu bize yardım etmeye gelmiş lan. Durun be. Oo. Yalnız fena geldiniz ha. Bir dakika be. İyi de can indiriyorlar bak ha. Oho! Vallahi yettiniz canıma bak artık ha.
Welcome to Lost Empire. From one warrior to another.
Do I know you?
I am Nathaniel. I fought beside you at the gates of Eden.
Nathaniel.
Would have died were it not for your blades. But I'm not troubled that you don't recall me. Your thoughts that day were on killing Nephilim.
You're of the Hellguard.
I was. But I guard the light now. And the Archon. You'll find both in the Crystal Spire. But something tells me you are not here to glory in my master's radiance.
What gave that away?
İlk önce bir trade diyelim.
I've decided there is more I could sell you.
Güzel şeyler satıyorlar bu.
Many hands have wielded this.
Bundan bir alalım.
May yours not be the last.
Şunlardan da alalım.
May the light enough.
That's close.
Find the Archon. Tamam, Archon'u buluruz. Buradan bir şey var. Take all diyelim. Bu ne? Rusanos Axe aldık. The Emperor aldık. Allah Allah. Crucible'da yeni challenge'lar açılmış. Sandığı nereden alacağız sandığı? Burada kesin bir şey vardır. Dur be. Şunu bir alalım.
This is no place for a horse.
Sandığı da alacağım lan. Alamayacağım çünkü patlatmamız mı lazım? Ha yok. Patlatmaya gerek yok. Peki.
Daha sonra patlatırız orayı. Şimdi şuradan oh. Buradan ta oraya o şeyi nasıl taşıyacağız ben? Tamam, anladım nasıl taşıyacağım. Oradan oraya atacağız ya. Tamam. Oldu işte. Tam bir kabız ya.
<coughs> Oldu. Çıktık.
Out of the shadows and into the light. I see you, horseman. The things you have done, the lives you have ended. I know why you are here.
Then you will give me the key.
I have guarded the key for centuries. It is mine, and I will not part with it lightly. Not now. Corruption spreads. In our city, in our hearts. Only I remain pure, a beacon against the darkness. Helpless to push it back.
We are not all helpless, Archon.
Huh. Perhaps not. After the seals were broken and Hell's legions loosed upon the earth, many divine relics were lost. One, the Rod of Arafel, could help reverse what has happened here. I dare not retrieve the rod myself. The gates to the White City are closed to any angel who visits Earth. But you are no angel. Acquire the rod, and I will clear a path into my citadel. There you will find the key to the Tree of Life. As for what you will find on Earth, after you face it, even you may curse the name of war.
Birinci oyuna bağlı hikaye. Ne oldu? Ne oldu be? Ses ses. Evet kızanlar, oyunda bir çökme problemi yaşadım. Şununla bir konuşayım şu dayıyla. Bakalım
The Archon's that way, horseman.
ne olacak.
Perhaps I have other business.
If that business takes you to the kingdom of the dead, you would serve the light to deliver this scroll.
Evet, Nathaniel Scroll verdi bize.
What business have you in that land of corpses?
I seek an old friend, a lost soul. Where better to look? Take that scroll to the undead court, that they may answer my question.
I'm looking for a key.
I would guess that what you seek is no simple key. For that you should consult the Archon. He sees much from the peak of his spire.
How did you come to leave the Hellguard?
Abaddon sent me here to watch over the Crystal Spire and the Archon. There is much at stake should the spire fall.
What is this place?
An outpost. We call it Lost Light, for what we left behind in the White City. Here, we are closer to darkness.
And who is this Archon?
Lucian is the head of the Scriptorium. Those angels who record all that he sees when he peers into the shadow. The Ivory Citadel holds their records, an archive vast beyond thinking.
Where is this citadel?
Lost beyond the mists, pray your business never sends you there. Find the one who guards the throne. He will have my answer. Whatever you're here for, I hope.
Options'a bir geleyim. Tamam. Resume. Umarım tekrardan çökme problemi yaşamaz. Çok acayip ya. Yani oyunun çökmesi çok acayip. Şu sinematiğin sonunda oyun çöküyor ya.
Out of the shadows and into the light. I see you, horseman. The things you have done, the lives you have ended. I know why you are here.
Then you will give me the key.
I have guarded the key for centuries.
Then you will key.
It is mine, and I will not part with it lightly.
Then you will give.
Not now. Corruption spreads. In our city, in our hearts. Only I remain pure, a beacon against the darkness. Helpless to push it back.
We are not all helpless, Archon.
Perhaps not. After the seals were broken and Hell's legions loosed upon the earth, many divine relics were lost. One, the Rod of Arafel, could help reverse what has happened here. I dare not retrieve the rod myself. The gates to the White City are closed to any angel who visits Earth. But you are no angel.
Eğer problem olursa Darksiders 3'e geçiyoruz.
Acquire the rod, and I will clear a path into my citadel. There you will find the key to the Tree of Life. As for what you will find on Earth, after you face it, even you may curse the name of war.
Atacak şimdi oyundan. Evet kızanlar. Bu videoyu izliyorsanız güzel bir çözüme şahit olacaksınız. Darksiders 2'de Crystal Spear'ı geldiğinizde ve ilk sinematikle karşılaştığınızda bir çökme problemi yaşayacaksınız ve o çökme problemini geçmek için ne yapmanız gerekiyor onu anlatacağım kızanlar. Evet, ne yapacaksınız? Sadece geriye dönüp level atlayacaksınız. Bir level up yaptığınızda tekrar Crystal Spear'a geldiğinizde ve sinematiği atladığınızda bu çökme problemini çözmüş olacaksınız. Az kalsın oyunu iptal ediyordum. Problemi çözemeyeceğimi düşündüğümden dolayı, ancak problemi çözdüm. Gittim, level atladım, tekrar geldim sinematiğe ve problem çözülmüş oldu. Şu anda da sinematiğin atlanmış şeklini görüyorsunuz. Böylelikle 11. videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. To Key the Redemption diye bir görev vardı. Ona benzer, o isme benzer bir görev vardı. O görevi tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, hem Beta Kritik kanalı hem de Oyuncu Rehberi kanalı olarak hem eğlenmeniz için, güzel vakitler geçirmeniz için hem de bir eşya arama aramaya zaman harcamamanız için veyahut oyunlarınızı %100'leyebilmeniz için oldukça vakit harcıyoruz, oldukça emek veriyoruz ve vaktimizin birçoğunu bu uğurda harcıyoruz arkadaşlar. Belki de özellikle rehber videoları için çok fazla zamanı size hediye etmiş oluyoruz. Belki de saatler hediye etmiş oluyoruz. Onlarca saat hediye etmiş oluyoruz. Ve bunun karşılığında 10 saniye, bilemediniz 30 saniye süren bir zamanınızı, 30 saniyelik bir zamanınızı bizim için feda etmenizi istiyoruz. Size o kadar zaman hediye ettikten sonra. Ne için bunlar? Birincisi abone ol, ikincisi ise beğen tuşuna basmanız. Bakın, bir sürü zaman hediye ediyoruz size. Karşılığında bir dakika bile sürmeyecek bir zaman istiyoruz. Yani çok zor olmamalı diye düşünüyorum. Bunu istiyoruz. Başka da hiçbir isteğimiz yok. Eğlenmenize bakın. Keyfinize bakın. Çayınızı, kahvenizi için. Efendime söyleyeyim. Eşyaları aramayın. Yani gelin, videolarımız var zaten. Ya da zamanınızı tüketmeyin. Eşya arayacağım, bulacağım, oyunumu %100'leyeceğim diye. Gelin videoları izleyin. Karşılığında da bir beğen, bir abone ol tuşuna basmanız yeterli. Yani çokmuş gibi <laughs> görünebilir istediklerim ama azdır herhalde ya. Evet. Eğer abone olursanız ve beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu ederseniz, eğer bunları da yapmazsanız canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın.